28 Şubat zihniyetindeki hakim ve savcılar o zaman askeri vesayet sisteminin briefinglerinden geçen hakim ve savcılardı. O briefinglerden geçmeyen hakim ve savcılar herhangi bir şekilde yükselmiyorlardı veya görevden alınıyorlardı veya görevden ayrılmak zorunda kalıyorlardı. 28 Şubat o dönem bir hizaya çekti. Nasıl asker bir balans ayarı çektiyse hakim ve savcılar da bu ayardan geçti. Ama bu FETÖ uzantılarını biz yargılamalarda maalesef çok net gördük. Biraz daha dindar olduğunu düşündüğümüz, hatta o zaman tabii FETÖ olarak değil de Fethullahçı veya Nurcu diye tabir ettiğimiz hakimlere dosyalarımız düştüğü zaman biz biraz daha artık tecrübelenen avukatlar endişeli bakıyorduk. Davalarımız daha fazla ceza gelecek müvekkillerimize diye. Yani çünkü FETÖ'cüler, önlerine gelen kişiler, bizim bahsettiğimiz 28 Şubat mağdurları dediğimiz kişiler İslami kimlikli sanıklar ve bunları FETÖ hem bir rakip olarak görüyor, yani onları tasfiye etme amacı olarak görüyor, hem faili meçhulleri yıkabilecek bir kişiler olarak görüp hem onlar adına yapay örgütler, sahte örgütler ihdas ederek daha fazla cezalar veriyorlardı. Biz yani Cüneyt abiler de hatırlar, İstanbul Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde hangi hakimin kimler olduğunu sürekli gidip gelenler bilir ve FETÖ'cü hakim ve savcılara gittiğinde dosyanız daha da ağır ceza alırdı. Eğer İslami kimlikli, daha sosyal demokrat veya solcu tabir ettiğiniz kişi lehlerine ceza ve lehlerine bir hüküm vermezdi ama en azından daha adil, daha hakkaniyetli olabiliyordu.